Evet, yılın dijital platform erkek oyuncusu Serhat dizisiyle tabii ki benim de hayranı olduğum Tamer Karadağlı. Öncelikle nasılsınız efendim? Sizi görmek ne büyük bir şeref, ne büyük bir onur.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim. Sizi görmek de öyle. Yani güzelliğiniz gerçekten böyle göz dolduruyor. Vallahi çok keyifliyim. Serhat dizisi 3 ödül birden aldı. En iyi erkek oyuncu, en iyi kadın oyuncu ve en iyi senaryo. Çok mutluyum. Hem dizim hem ekibim adına çok mutluyum. Hem kendi adıma çok mutluyum.
Ne güzel, harika. Peki yeni yayın dönemi ne zaman başlıyor? Yeni startı ne zaman veriyoruz?
Henüz belli değil. Dijital olduğu için ona hemen karar vermiyoruz. Bakacağız.
Çünkü en son konuştuğumda sizinle ne zaman daha belli değildi. O yüzden aklımda kaldığı için onu sormak istedim. Peki başka nerelerde göreceğiz sizi?
Başka sürprizlerimiz olacak çok yakın zamanda. Başka projeler de var. Çok yakın zamanda onun da ne olduğunu söyleyeceğim.
Heyecanla bekliyoruz. Bir fotoğraf alalım. Keyifle.